on sekiz Eylül Dünya Temizlik Günü nedeniyle Tertemizsin Mersin sloganıyla Akdeniz ilçesine bağlı Adanalıoğlu sahilinde bir farkındalık etkinliği düzenlendi. Kentin beş farklı noktasından kalkan servislerle Adanalıoğlu sahiline gelen vatandaşlar ve iki yüz elli temizlik personeli bir noktadan başlayarak sahilde adım adım ilerledi. Katılımcılar plastikten metale, yemek atıklarından sigara izmaritlerine kadar gördükleri tüm çöpleri ellerindeki çöp poşetlerine doldurdu. Etkinlik öncesi çöplerin oluşturduğu tabakadan ibaret olan sahil, etkinlik sonrası yerini tertemiz bir kumsala bıraktı. Etkinlik sonunda ortaya çıkan onlarca poşet dolusu çöp, kamyonlara yüklenerek bertaraf edilmek üzere yola çıktı.